Kurban Bayramı'nda kurban ibadetini yerine getirmek isteyenler bazı şartlara uymak zorundalar. Biz de bu şartları sokağa soracağız. Bakalım cevaplar nasıl olacak? Ne dersiniz? Başlıyor.
İbadetinizin yani yapmanız gereken bir şeydir. Sonuçta İslam şartlarından birisi kurban. Bunu yapman gerekiyor ama e, gerekli işte borcunun olmaması gerekiyor. E, yani varlığının iyi olması gerekiyor. Hani fakir bir insan kesemez.
İmkanın varsa, yani belirli bir bütçe ayırdıysan, imkanın varsa kesebilirsin yani.
Kimler keser kurbanı? Yani hali vakti yerinde olan insanlar keser.
Kurban kesmenin şartı bir kere haliniz vaktiniz yerinde olacak. Bugünkü ekonomileri düşün, ekonomik yani ortamı düşünecek olursanız haliniz vaktiniz yerinde olacak. Bir önceki şartı bu. Yani şimdi şey ikinci planda kalıyor. Ee, İslami inanç ya da dini inanç şu anda ikinci planda kalıyor. Önce insanın ekonomisinin iyi olması lazım.
E maddiyatın iyi olacak tabii ki. Ondan sonra Allah rızası için senede bir tane çeşitsiz.
Zengin olanlar keser, sağlıklı olanlar keser. Fakirler kesemez.
Bilmiyorum ki.
Maddi durumu iyi olanlar kesmeli bence. Sonuçta dinimizin hani bütünlediği bir şey. Allah herkesinkini kabul etsin.
Kurban yani ergenlik çağını doldurmuş ve belirli miktar kendine gereksinimi olan hariç malı bulunan insanlara vaciptir. Aklı iradesi yerinde olacak. Ergenlik geçirmiş olacak. Bir de belirli bir nisap parası olacak. Yani şu an belki sekiz dokuz milyar parası olacak yani.
Birincisi Müslüman olmak, borçsuz olmak, Ee, kurban kesmeye muktedir olmak. Başka?
Kurban kesmenin hayvanın canını acıtmamak, can çekiştirmemek, şah, şah damarında bir vuruşta canını almak.
Peki kimler kurban kesmeli?
Durumu iyi olanlar.
Yetişkin olmak, çocuk olmamak.
Maddi gücü olmak.
Maddi gücü olması lazım. Borcu olmaması gerekiyor.
Her maddi durumu iyi olan her Müslümanın yapması gereken zorunlu bir ibadet şekli.
İbadet.
E, tabii ki durumu iyi olanlar, borcu olmayanlar kesebilir.
Kurban kesmenin şartlarını sormaya devam ediyoruz.
Maddi durumu iyi olan insanlar kesmeli. Ee, o kadar.
Şöyle diyeyim, belli bir miktar işte parası olan mesela. Diyelim ki benim bugün hiç param yok. Ama on dakika sonra elime on bin lira geçti. Kurban kesmem şart. Anlatabildim mi? Yani bu şekilde yani biraz durumu iyi olan, mukim olan insan işte kurban kesebilir.
Durumu iyi olanlar, borcu olmayanlar, ev barkı olanlar, herkese düşen bir kurbanlık kesimini yapması gereken vatandaşlık görevidir bu.
Yani mal varlığı iyi olanlar diyelim. Ondan sonra kurban düşenler, mallı olan, borcu olmayıp da altın olanlar falan öyle biliyorum yani.
E, hali vakti yerinde olacak, bülûğ çağına ermiş olacak. E, yani fakiri fukarayı gözetmiş olacak. E, yani şartlar bunlar. E, Allah için kesilecek.
Bildiğim kadarıyla ilk önce yani e, hayvanın kurban olabilecek nitelikte olması gerekiyor. O çok önemli.
Müslüman olmak, hür olmak, yolcu olmamak, maddi durumunun uygun olması kurban kesmenin başlıca şartları arasında yer almakta. Biz de bu konuyu sokağa sorduk. Görüşleri ise sizlerle buluşturduk efendim. İyi ve mutlu bayramlar geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.